Anadolu'nun unutulmuş bir köyünde, taşlı bir sokağın sonunda eski bir pansiyon vardı. Yıllardır kimse oranın 5 numaralı odasına çekinmeden yatamazdı. Çünkü orada yatanlar uykuya dalıp geri dönmüyordu. İlk başta köy halkı bunu kader sandı. Ta ki polis devreye girene kadar. Otopsi raporları değişik, soğuk gerçekleri ortaya koydu. İlk ölen kişinin akciğerlerinde su birikimi, tıbben boğulma olarak kaydedildi. İkincinin kanında yüksek karbon monoksit, rapor duman zehirlenme yazıyordu. Üçüncünün boynunda örtük doku ezilmesi izleri, adli doktor strangülasyon dedi. Dördüncünün raporu ise aspirasyonla solunum yollarının tıkanmasını gösteriyordu. Yani rüyalarında nefes alamayıp boğulmuştular. Her dava farklı bir ölümü işaret ediyordu ama tek ortak nokta aynı yataktı. Köylüler yatağı çıkarıp yakmak istediler ama kimse yatağı hareket ettiremedi. Sonunda pansiyon jandarma tarafından mühürlendi. Kapıya beyaz bir mühür ve bir not bırakıldı. Kapandı, soruşturma sürüyor. Kanalımıza abone olun, sıradaki korku hikayelerini kaçırmayın.